Merhaba arkadaşlar. Bugün ne işleyeceğiz? 10. sınıf 2. ünite Beşeri Sistemler. Konumuz ise Türkiye'de nüfusun tarihsel seyri. İnsan yaşamı açısından elverişli koşulları barındıran Türkiye toprakları eski çağlardan beri yerleşme alanı olarak tercih edilmiştir. Ancak tarihi süreçte bu bölgede yaşayanlara yönelik bilimsel bir nüfus sayımı yapılamadığı için nüfusa dair sağlıklı bilgilere ulaşılamamaktadır. Osmanlı Devleti'nde ilk nüfus sayımı askere alınacakları ve vergi yükümlülerini belirlemek amacıyla 2. Mahmut döneminde 1831 yılında yapılmıştır. Sadece erkekler sayılmıştır. 1844 yılında Sultan Abdülmecid tarafından nüfus kimlik belgesi verilecek bireyleri tespit edebilmek amacıyla nüfus sayımı yapılmıştır. Yine sadece erkekler sayılmıştır. Üçüncü sayım Sultan Abdülaziz tarafından 1874 yılında gerçekleştirilmiş olup bu dönemde imparatorluk nüfusunun 12 milyon civarında olduğu tahmin edilmektedir. Cumhuriyet'ten sonra ilk nüfus sayımı 1927 yılında yapılmıştır. Bu sayım sonucuna göre ülke nüfusu 13,6 milyon olarak tespit edilmiştir. 1935'te ikinci sayım yapıldıktan sonra her 5 yılda bir nüfus sayımı yapılmıştır. 1990 yılından itibaren 10 yılda bir sayım yapılması kararlaştırılmıştır. Nüfus bilgileri sokağa çıkma yasağı ilan edilen sayım günü evleri dolaşan görevli memurlar tarafından toplanmıştır. 2007 yılından sonra sayım sistemi değişmiş, adrese dayalı nüfus kayıt sistemine geçilerek her yılın son günü nüfus tespiti yapılmaya başlanmıştır. Bu yöntemle kişilerin nüfus bilgileri yerleşim yerlerine göre bilgisayar destekli veri tabanında tutulur. Doğum, ölüm ve nüfus hareketleri gibi nüfus bilgilerindeki değişim güncellenerek nüfus tespiti yapılır. Türkiye'de nüfusun değişimine baktığımızda arkadaşlar, her yıl nüfusun belirli oranlarda arttığı görülmektedir. Türkiye nüfusu 1927-2020 yılları arasında yaklaşık 70 milyon kişi artmıştır. Nüfusun bu şekilde hızlı bir artış göstermesinde başta sosyal ve ekonomik etkenler olmak üzere birçok faktör etkili olmuştur. Ülkemizde görülen nüfus değişimlerini 3 dönemde incelemek mümkündür.
Birinci dönem 1927-1960 yılları arasını kapsayan bu dönemde Türkiye nüfusu yaklaşık 11 milyon kişi artmıştır. Bu dönem Balkan Savaşları, Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı gibi ülke nüfusunu ciddi anlamda etkileyen olayların hemen sonrasına denk gelmektedir. Bu nedenle Cumhuriyet'in ilk yıllarında doğum oranlarını artırıcı politikalar uygulanmıştır. Kaybedilen savaşlar sonrası Anadolu'ya yapılan Türk göçleriyle 1939 yılında Hatay'ın anavatana katılması nüfusun artmasını sağlamıştır. İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla erkeklerin uzun süreli olarak askere alınması ve ortaya çıkan bazı ekonomik sorunlar nüfus artış hızının tekrar düşmesine neden olmuştur. Savaşın ardından sağlık koşullarının iyileşmesi ve ölüm oranlarının azalması ile birlikte nüfusumuz hızlı bir şekilde artmıştır. İkinci dönem 1960-1985 yılları arasındaki dönemi kapsar. Bu dönemin sonunda Türkiye nüfusu 50 milyona ulaşmıştır. Bu dönemde Türkiye'de aile planlamasına yönelik yapılan çalışmalarla sosyal ve ekonomik hayatta yaşanan gelişmelere bağlı olarak ülke nüfusunun artış hızında bir azalma görülmüştür. Dış ülkelere doğru gerçekleşen, özellikle Almanya'ya gerçekleşen işçi göçlerinin de ülkemizdeki nüfus artış hızının düşmesinde etkili olduğu söylenebilir. Üçüncü dönem 1985 yılı sonrasını kapsamaktadır. Bu dönemin başında Türkiye nüfusunun artış hızında ciddi bir düşüş yaşanmış, takip eden süreçte nüfus artış hızı genel olarak yavaş yavaş azalmaya devam etmiştir. Bu durumun ortaya çıkmasında şehirleşmeye bağlı olarak değişen aile yapısı, kadınların iş hayatında aktif rol alması, evlilik yaşının yükselmesi, eğitimdeki ilerlemelerle tarım dışı sektörlerdeki istihdam artışı etkili olmuştur. Sonuç olarak doğal nüfus artışı ve yurt dışından Türkiye'ye yönelik toplu göçlerin etkisiyle nüfus sürekli artmıştır. Ülkemizdeki nüfus artış hızı 2020 yılında binde 5,5 olarak gerçekleşmiş, nüfus da 83,6 milyona ulaşmıştır. Yukarıdaki grafikte Türkiye'nin belirtilen yıllara ait nüfus artış hızları verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Nüfus artış hızının en düşük olduğu sayım yılı hangisidir? Neden? Nüfus artış hızının en düşük olduğu sayım yılı 1945 yılıdır. İkinci Dünya Savaşı tehlikesinden dolayı erkeklerin uzun süreli olarak askere alınması ve ortaya çıkan bazı ekonomik sorunlardan dolayı nüfus artış hızımız çok düşmüştür.
Nüfus artış hızının en yüksek olduğu sayım yılı hangisidir? Neden? Nüfus artış hızının en yüksek olduğu sayım yılı 1960'tır. İkinci Dünya Savaşı tehlikesinin ortadan kalkması, sağlık koşullarının iyileşmesi ve ölüm oranlarının azalması ile birlikte nüfus artış hızımız çok yükselmiştir. Türkiye'de nüfus artış hızının azalma veya artma durumu ile ilgili neler söyleyebilirsiniz? Türkiye'de 1960'lı yıllardan sonra aile planlamasına yönelik yapılan çalışmalarla sosyal ve ekonomik hayatta yaşanan gelişmelere bağlı olarak ülke nüfusunun artış hızında genel olarak bir azalma görülmüştür. Bir bilgi notu paylaşalım arkadaşlar. Türkiye'nin yıllık nüfus artış hızı 2019 yılında binde 13,9 iken 2020 yılında binde 5,5'e düşmüştür. Bir uygulama yapalım isterseniz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda nüfus artışına bağlı olarak ortaya çıkan bazı olumlu ve olumsuz sonuçlar numaralandırılarak verilmiştir. İlgili numaraları doğru olacak şekilde aşağıda verilen noktalı yerlere yazınız. 1 numara, mal ve hizmetlere olan talep artar. Nüfus artışının olumlu sonuçları. 2 numara, nüfusun dağılışı dengesizdir. Nüfus artışının olumsuz sonuçları. 3 numara, üretim artar. Nüfus artışının olumlu sonuçları. 4 numara, ekonomik kalkınma hızı düşer. Nüfus artışının olumsuz sonuçları. 5 numara, iç ve dış göçler artar. Nüfus artışının olumsuz sonuçları. 6 numara, vergi gelirleri artar. Nüfus artışının olumlu sonuçları. 7 numara, nüfusun temel ihtiyaçlarının karşılanması zorlaşır. Nüfus artışının olumsuz sonuçları. 8 numara, sağlık ve eğitim hizmetleri yetersiz kalır. Nüfus artışının olumsuz sonuçları. 9 numara, iş gücü artar ve işçi ücretleri ucuzlar. Nüfus artışının olumlu sonuçları. 10 numara, doğal denge bozulur. Nüfus artışının olumsuz sonuçları. Arkadaşlar, bu dersimizin notlarına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.